İşini düzgün yap. Şikayet duymayacağım, tamam mı?
Hey bayım.
Peki efendim.
Buraya gel.
Buyurun.
Buraya gel lütfen.
Lütfen içeri girin.
Sana gel dedim. Gel dedim.
Yemek servisi başlamak üzere.
Tamam, yiyeceğiz. Ama önce bir iş yapman gerek, tamam mı?
Peki efendim.
Tamam mı?
Üzgünüm efendim, bunu yapamam. Buradan gidin.
Ona para ver.
Şimdi?
Hayır, ben bu işi yapamam. Ben dürüst bir çalışanım efendim.
Hadi ama.
Bu insanlar neden hep böyle dostum? Sen bir şeyler yap. Lütfen sen onu ikna et dostum.
Merak etme.
Hadi onu ikna edelim işte.
Tamam. Hadi kendi tarzınla ikna et.
Aa, demek istediğimi yapmayacaksın ha? Şimdi bunun bedelini ödeyeceksin. Buraya gel. Evet. Bunu yapman iyi oldu. Onlar ayılana kadar parti bitmiş olur bile.
Vay canına. Gerçekten çok akıllısın.
Ben her zaman böyleyim Jay. Ama bugün harikayım. Ayrıca hata istemiyorum, tamam mı?
Evet patron.
Bugün ne olursa olsun Pari'yi istiyorum.
Pari canım. Hadi annene pasta götür.
Tamam, hemen dönerim.
Hadi git.
Bugün herkesin önünde Pari'yi kaçıracağım ve bugün Pari benim olacak.
Anneciğim. Anneciğim.
Ne?
Beni dinler misin lütfen? Daha ne kadar dans edeceksin? Böyle devam edersen dizlerin ağrıyacak. Baksana nefesin kesiliyor, sağlığın bozulacak. Dans etmeyi bırak artık.
Neden bırakacakmışım söylesene, ben yaşlı mıyım? Ben sizlerden daha gencim. İster dans ederim, ister şarkı söylerim.
Evet, gençsin ve hep de genç olarak kalacaksın anne. Tamam.
Dediğini duydun mu? Bana ne diyordu? Anne yeter dans etme, dizlerin ağrır, nefesin kesilir, sağlığın bozulur. Ama şimdi de tutmuş bana genç olduğumu söylüyor. Bu kız deli deli. Merak etme canım, yaşlıysam açıkça söyle.
Eğer şimdi bunu söylersem bana kızarsın anne.
Aa, benim gibi bir yaşlıya saygı duyup korktukları için konuşamıyorlardır. İnan bana bu durum çok hoşuma gitmeye başladı.
<laughs> Doğru söylüyorsun. Hadi pasta geldi. Hadi gel. Benimle gel.
Au.
Oo, evet, şuna bak, harika. <laughs> Çok güzel.
Oo.
Biji. Hadi pastayla fotoğrafımı çek.
Ah, Tamam. Evet, gülümse.
Yeterince fotoğraf çekildi. Hadi pastayı kes.
Şimdi pastayı keseceğim. Ama Rajeev nerede? Neden gelmedi o?
Rajeev mi?
Bak anne, hep Raciv'den bahsediyorsun. Bugün senin doğum günün. Pastayı kesmelisin. Hadi kes, tamam mı? Hadi.
Evet, doğru.
Evet, doğru.
Yoksa kıskandın mı? Merak etme, senin pastanı ona vermeyeceğim.
Abim ve ablam beğenirse herkesin payını alırlar. Tıpkı benimkini aldıkları gibi. Ama buna asla izin vermeyeceğim.
Sevgili hanımefendi, hizmetinizdeyim.
Aa, sonunda geldin.
Hadi, Seninle beraber pastayı keselim.
Sen buradasın.
Hı hı.
Ama Pari yok canım.
Anne buralarda olmalı. Sen pastayı kes.
Evet.
Hadi.
Hadi.
Hayır, bekle canım. Pari!
Senin duaların olmasa biz ne yaparız babaanne? Sen elini tuttuğun kişiye hep güç verirsin. Sen bizlere canım dediğin zaman bütün mutluluklar bizim olur. Keşke herkes senin gibi iyi bir insan olsa. Sen harikasın. Doğum günün kutlu olsun.
Mutlu, Mutlu yıllar sana.
Anneciğim, sıra bende. Pastayı yedireceğim.
Bir dakika. Sen sonra yedir. Bugün senden önce Pari'nin elinden pasta yemek istiyorum.
Peki tamam. O zaman doğum gününü sadece Pari ile kutla. Ben gidiyorum.
Aa, bu ne kıskançlık. Sadece sıranı bekle dedim, o kadar.
Neeti bunları izleyince çok üzülecek.
Sana sıranı bekle dedim Pari.
Git ve ona pasta yedir. Hadi, hadi Neeti git. Önce sen.
Şimdi de sıra sende.
Emin misin?
Eminim. Gel. Hadi gel.
Al bakalım.
Babaanne, sürpriz.
Sonunda buraya gelebildin canım. Ha, herkese pastasını yedirdim ama sen yoksun.
Ama çok özür dilerim ama boş ver.
Neredeydin?
Hadi yiyelim.
Hmm.
Aa, aa, iyi ki doğdun.
Hmm.
<laughs>
Teşekkürler. Yeter artık. Ben çok yoruldum.
E bekle.
Bana sandalye getirin.
Hadi otur bakalım. Dikkatli ol.
Aa, pastayı ben götüreyim.
Evet.
Peki. Aa, biri bana mendil versin.
O kızı görüyor musun?
Hangisini abi?
Mavi elbiseli olanı.
Evet abi.
Hmm, onu kaçıracağız.
Peki abi.
Ona dikkatlice bak dostum. Bak, hiçbir hata istemiyorum.
Peki abi. Hata yapmayacağız.
Ona bir daha bak. Yaşlı kadınla konuşan kızı kaçıracağız.
Babaanne, doksanlı yılların kahramanlarına benzemişsin.
Evet, ben bir kahramanım.
Vay canına. <laughs> Hadi fotoğraf çekelim.
Elbette.
Evet abi, onu gördük.
Emin misin?
Yüzde yüz eminim.
Bu lafını unutma.
Evet abi. Hiçbir sorun yok.
Hadi işe başlayalım.
Hadi durma. Sen git.
Merhaba.
Ben de geliyorum. Tamam.
Dikkat dikkat, şimdi beni dinleyin. Herkes beni iyi dinlesin. Hey Amit, sen de.
Tamam.
Sen beni dinlemiyorsun ki.
Elbette seni dinliyorum.
Hayır, dinlemiyorsun. Kızlarla sohbet ediyorsun. Dikkatli dinle.
Tamam.
Evet millet, bugün ben hepinize içtenlikle teşekkür etmek istiyorum. Buraya geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ayrıca şunu da biliyorum ki günümüzde herkesin zamanı çok kısıtlı. Ama bugün hepiniz çocuklarımın daveti üzerine evimize geldiniz ve doğum günümü benimle birlikte kutladınız. Şunu söylemeliyim ki bu doğum günümde o kadar mutlu oldum, o kadar mutlu oldum ki daha önceki hiçbir doğum günümde bu kadar mutlu olmamıştım çocuklar. Sizler beni çok mutlu ettiniz ve bu kadar mutlu olmamın sebebi, sizler de biliyorsunuz ki bana hiçbir zaman sevgisini esirgemeyen torunum Golu ve onun karısı Pari kızımdır.
Yüce Tanrı Pari ile Rajeev'i daima bir arada tutsun ve uzun zamandır beklediğim bebek haberini umarım en kısa sürede bizlere verirler ve çok sevinirim.
Büyük anne ailesi yerine niye Pari'ye teşekkür etti ki?
Lütfen sizler de bu iki genç için dua edin.
Ama bu garip değil mi? Büyük anne Rajeev'i çok övüyor. Peki ama büyük anne Rajeev'le ne zaman konuştu? İşte bu çok tuhaf. Pari geldiğinden beri Rajeev'le hiç anlaşamıyor. Rajeev Chandigarh'da olmasına rağmen partiye katılmıyor. Büyük annenin ne dediğini anlayamıyorum. Ve ayrıca Vishal'in yüzü, onun yüzü Rajeev'e gerçekten çok benziyor. Benim anlamadığım ne? Sanırım bir şey kaçırıyorum.
Ve şimdi de sırada Pencap müziği eşliğinde dans edeceğiz. Hadi bakalım, herkes hazır mı? Evet, hazır mısınız?
Pari?
Hayır, sağ olun. Hayır. Hayır, istemiyorum. Aslında...
Hadi gidip başkalarına sor. Neden onu zorluyorsun? Git.
Teşekkürler.
İçmen gerek aşkım. Neden hayır diyerek beni üzüyorsun ki?
Git başımdan yoksa döverim.
Benim ben Rakeş.
Aman tanrım, Rakeş ne yapıp edip bu partiye gelmiş. Eğer yakalanırsa Rajeev onu hayatta sağ bırakmaz. Buraya neden geldin?
Pari için, sevdiğim kadın için. O benim sevgilim ve aşkım. Ne olursa olsun onu bugün götüreceğim.
Hey!
Sen neye bakıyorsun böyle, merak etme. Biliyorsun o benim aşkım. Ona ben zarar veremem. Bunun içine ilaç kattım ama sorun şu ki içmiyor. O yüzden senin yardımın gerek.
Yardım mı edeceğim? B- ben ne yapabilirim ki?
Hiçbir şey, sadece bu meyve suyunu içir sonra özgürsün işte, çok kolay.
Hayır hayır, ben, ben bunu asla yapamam. Biri beni elimde bununla yakalarsa hayatım sona erer. Bunu kesinlikle yapamam.
Masummuş gibi görünmeye çalışma. Bunu bana yapma bari. Senin gerçek yüzünü gördüm. Sen çok kurnazsın. Tıpkı bu kalemun gibisin. Al şunu ve ona içir.
Hayır.
Sana al şunu dedim. Hı? Hadi git. Paranı alıyorsun. Git hadi. Hadi.
Pari yenge, bunu yesene.
Hayır, canım hiç istemiyor.
Ama dans edebilmen için enerjiye ihtiyacın var. Hadi içsene, hadi.
Peki tamam.
Ha, güzel.
Durun. O çuvalda ne var?
Sadece çöp hanımefendi. Etrafı temizledik de.
Ama parti henüz bitmedi ki. Devam ediyor hala.
Partiden sonra temizlik zaman alıyor efendim. Bu yüzden temizliğe erken başladık. Geç kalmak istemiyoruz.
Peki. Tamam. O halde çuvalı çöpe atın.
Hadi gidelim.
Olamaz. Bu da ne böyle? Durun! O kız kim? Durun! Bekleyin! Hah!
Çok akıllısın değil mi? Bugün Pari ile aramıza giren herkese aynı şeyi yapacağım. İyi geceler.
Dikkat etsene biraz. O patronun kız arkadaşı. Çok dikkatli ol. Dikkat et. Yavaş ol.
Peki tamam.
Abi ne oldu?
Hiç utanmaları yok mu? Bunları nereden buldun? Onlar sevgili Pari'mi yere yatırmışlar. Aptallar, o sizin yengeniz.
Tamam patron.
Yenge.
Ona saygılı davranacaksınız, anladınız mı? Yoksa sizi öldürürüm.
Tamam. Evet.
Ona göre ayağınızı denk alın. Pari, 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 Pari üzgünüm Pari. Tamam, çok üzgünüm. Pari, Pari iyi misin Pari? Baksana Jay, o benim bu hayattaki en büyük hayalimdi. Bugün gerçek oldu.
Tebrik ederim abi.
Tebrik edeceğine adamlarına düzgün iş yaptırsaydın. Tebrikmiş. Pari sen iyi misin Pari? Baksana Jay. <clears throat> Artık hayal kuramayacağım.
Niye abi?
Çünkü benim bu dünyadaki tek bir hayalim vardı ve bu çok büyük bir hayaldi. O da Pari. Onun için her şeyi yapabilirim. Ve bugün artık benim. Ah, <laughs> anlıyor musun beni?
Anlıyorum.
Hey sen, kalk hadi.
Tamam patron.
Sen de kalk.
Tamam patron.
Kalk. Kaldırın.
Hadi.
Hadi dikkatli olun.
Hadi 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 hadi.
Evet evet hadi.
Çok dikkatli olun. Hadi dikkatli.
Hadi. Yavaş.
İnanamıyorum gerçekten. Bak ben bugünü aylardan beri bekliyordum. Bugün gerçekleşti. Biliyor musunuz? Parti babam için ne demek oluyorsa, Pari de benim için her şey demek dostum. Biz evleneceğiz ve Pari benim olacak. Sonra da düğün gecesi.
Hı?
<laughs>
<laughs>
Benim Pari'm çok narindir. Şuna bak. Elimi tutmak için can atıyor dostum. <laughs> O, o, o pa- Pari değil.
Ne demek değil? O senin parin, benim yengem.
Bunu biliyorum ama o Pari değil. O... Ben onun eline daha önce de dokundum dostum. O, o parim değil. Bak, benim parimi tanırım. O Pari değil. Çabuk açın, hadi açın, açın.
Doğru kızı kaçırdığınıza emin misiniz?
Size söylüyorum, o Pari değil. O çuvalı çıkarın hemen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.